Türkiye Avrupa'da son 20 yılda öğretmen maaşlarını en çok iyileştiren, zorunlu ders saatini de en düşük tutan ülkedir. OECD'nin verilerine göre Avrupa ülkeleri içerisinde en az stres yaşayan öğretmenler de herhalde aynı düşünüyoruzdur, bizim öğretmenlerimizdir. Hiç şüphesiz bu alanda hayata geçirdiğimiz en önemli reformlardan biri öğretmenlik meslek kanunudur.
Öğretmenlere bir iftar verdi. Dedi ki Avrupa ülkeleri içerisinde en az stres yaşayan öğretmenler de bizim öğretmenlerimiz dedi. Bunu da öğretmenlere sorduk biz. Ülkemizde öğretmenlerin %88'i mesleklerinin saygınlığını yitirdiğini düşünüyor. %75'i meslekte tükenmişlik sendromu yaşıyor. Öğretmenlerin %19.1'i geçimini sağlamak için ek iş yaptığını söylüyor. Yine öğretmenlerin %57.8'i temel gıda ürünlerine ulaşamadığını söylüyor. Türkiye'de her iki öğretmenden birisi maaşlarının yetersizliği dolayısıyla ek hesap kullandığını, kredi kullandığını söylüyor. Türkiye'de her 5 öğretmenden 4'ü ya da her 3 öğretmenden ikisi sağlık harcamalarını karşılamakta zorluk çektiğini söylüyor.